Oğlum, toyun dağıldığını gören de seni bir göreyim dedim.
İyi ettin ana. Ben de babamla seni görmeye gelecektim.
Baban Süleyman'ımla Kasım'ımı alıp ava götürdü. Ağaç yaşken eğilir. Avı da toyu da görüp örfünü, töresini en iyi atadan, dededen öğrenebilirler. Böyle sonradan öğrenmekle olmaz bu işler.
Sende bir hal var ana. Diyesin.
Fatma ile Halime'nin talipleri vardır. Saruhan Bey ile Aydınoğlu Bey'in hatunları oğullarıyla beraber buradadır. Şimdi dinlenirler.
Ana, haber yollamışsın, hayır olsun.
Bu oba, bu beylik töresine, örfüne uymadan idare edilemez. Bunu bir de Orhan Bey'in huzurunda söylemek istedim, o yüzden çağırdım seni.
Nilüfer.
Ne örfü ne töreyi çiğnemem ben. Bunu Orhan Bey de gayet iyi bilir.
Halime ile Fatma'nın taliplerini istemezsin. Kızlarımın akıllarına girersin.
Onlar benim canımdan öte. Sevsin, sevilsin, mutlu yuvalar kursunlar isterim. Tanımadıkları, istemedikleri bir şeye zorlansınlar istemem. Bunun neresinde töresizlik?
Bu konuda anam haklı Nilüfer. Böyle hayırlı meselelerde peşin hükümlü olunmaz. Hem talipleri tanırız. Bacılarımın da gönlü varsa.
Ya yoksa Orhan Bey?
Mesele sadece o değildir benim için. Vazifeye gelir gelmez yıllardır akçaları belli olan çobanlara hazineden ek akça çıkarırsın. Böyle böyle nizam bozulur.
Kış çetin geçecek. Kıtlık olmasın, önlem alalım diye ben...
Bu oba nice çetin kışlar gördü. Korkup hemen hazineye sarılsaydık o öyle değil mi Orhan Bey?
Bu konuda da Nilüfer Hatun haklıdır ana. Nüfusumuz günden güne çoğalıyor. Önlem almakta fayda var.
Rızk korkusuyla hemen kolayına kaçıp hazinenin eksilmesini sağlamak fayda mıdır? Hazıra daha dayanmaz. <laughs> İnşallah ben yanılıyorumdur oğlum.
Destur var mıdır beyim?
Yoktur. Müsaadenizle.
Hazineden harcadığımızın mislini geri koyacağız elbet ana.
Bu oba yapacağız edeceğizle idare edilemez.
Beyim? Hayırdır beyim? Betim benzin atmış.
Kazanamayacağım savaşa girmedim Halil.
He.
Söylediğim tertip hazır mı? Kimsenin haberi olmayacak değil mi?
Tebdili kıyafet olacaksın beyim, merak etme. Dediğim mektupları da yazdım. Obalara ileteceğim.
Kazamız mübarek ola.
Amin.